Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalından herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Evet, yirminci haftadan Hedef Telefon videosundan herkese merhabalar. Ben Enes Cangül. Yine bu videoda beraber olacağız. Şimdi on dokuzuncu haftayı kapamadık henüz. Bir derbi oynandı az önce. Derbi tamamlandı. Kalan iki maç var. Fenerbahçe, Ankaragücü ve Kasımpaşa Erzurum maçları kaldı. Hani bu maçlar kalmış olmasına rağmen eksik isimler şu ana kadar zaten oyuncu havuzumda yok. Sistem kadrolarında yok. Bunu söyleyeyim. Bu iki maç haricinde hafta tamamlandı. Salı günü tekrar başlıyoruz. yirminci hafta Salı günü başlıyor. Saat on altı itibariyle Göztepe Gençler Birliği ve Medipol Başakşehir Kayserispor mücadelesiyle kadrolar göreceğimiz iki maç. Biz yirminci haftaya başlamış olacağız. Evet, şunu söylüyorum en baştan. Hani bu iki maç yarın oynanacak. Elbet eksikler ya da belki bir sürpriz olacak ki zaten inanılmaz bir haftayı geride bırakıyoruz şu anda. Clean sheet için kime güvenelim desek artık clean sheet kavramını ortadan kaldırmak istiyorum yani. Güveneceğimiz takım neredeyse kalmadı. Çok sıkıntılı bir durumdu. Çok sıkıntılı bir haftaydı gerçekten. Hani sürprizler oluyor. Sürpriz clean sheet'ler geliyor bu aralar özellikle ki biraz sonra da sürpriz kadromu ya da sürpriz clean sheet'in geleceği takımı göreceksiniz. Sizin de fikir görüşlerinizi bekliyoruz. Yorumlarda lütfen belirtin. Ve bunun dışında da kesinlikle kadrolarda bir değişim olacak. Söylediğim gibi yarınki maçlardan sonra tabii ki de birkaç görüş değişebilir maçlarla ilgili. Yani bu yüzden değişiklikler de yorumlarda sabitlenecek. Bunu da hatırlattıktan sonra şöyle bir yirminci hafta sistem bir kadromuza geçelim o zaman. Evet, Antalyaspor bay geçiyor yirminci haftayı. Evet, clean sheet'e güvenebildiğim takım şu an Trabzonspor. Gerçekten Trabzonspor'a güvenmiyorum. Güvenmek istiyorum. En azından Konyaspor ile oynayacaklar. Abdullah Avcı geldikten sonra oynanan futbol belli. Eski Trabzonspor yok. Opsiyonlarımız azaldı. Nwakaeme, Ekuban'dan hatta ikisini bir arada bile risk olarak görüyoruz artık. Trabzonspor'dan bir clean sheet beklentim var. Uğurcan, Marlon, Macit Hosseini ve Vitor Hugo geri dörtlü. Vitor Hugo'nun artık döneceğini düşünüyorum. Antalya karşılaşmasında kadrodaydı. İlk on sekizdeydi. Oyuna girmedi ama artık ben yani Hugo'nun on bire tekrar döneceğini düşünüyorum. Sakatlığını atlattı. Bu yüzden Trabzonspor'a güvenmek istiyorum. Gol yemeyeceğini düşünüyorum Trabzonspor'un Konyaspor karşılaşmasında. Evet, orta saha isimlerine bakıyoruz. İlk sistem kadromuzun orta sahasına Zulj var. Kim bu adam? Lige fırtına gibi bir giriş yaptı. Güzel iki tane gol attı. Çok temiz, çok temiz vuruşlarla yaptı bu gollerini. Yani klas bir isme benziyor. Zaten ee, biraz geçmişte falan baktığınızda göreceksiniz. Yani bir Larin Boupendza vakası olabilir. Hani belki orta saha olmayabilir ama yine şunu söyleyeyim. Golünü atacağını düşünüyorum. İlk orta saham Zulj karşısında bir Gençler Birliği var. Eksik orta sahası, savunması eksik bir Gençler Birliği var ki Candeias en önemli ismi. Arda Kızıldağ yok. Ben burada Zulj'un golle buluşacağını düşünüyorum. İkinci orta sahaya geçelim. Oğulcan Çağlayan, evet, derbi geride kaldı. Mbaye Diagne kırmızı kart gördü. Oğulcan'ın forvette ya da Ryan Babel ikisinden birisi forvette başlayacaktır. Hangisi? Şu anlık Oğulcan tarafındayım.
Ryan Babel'in henüz hazır olmadığı düşüncesiyle. Ama söylediğim gibi eğer bir gelişme olursa ki kesinlikle yorumlarda değiştireceğiz. Bunu söyleyeyim değerli takipçilerim. Evet, Oğulcan Çağlayan forvette oynayacak. Out of position oynayacağı için herhalde bu haftanın çok tercih edilen oyuncularından biri olacaktır. Oğulcan kadronun ikinci orta saha oyuncusu. Üçüncü orta saha Deniz Türüç. Kahramanımız Edin Visca'nın bize ihaneti sonrası artık Başakşehir'de farklı birkaç isme yönelmek durumundayız. Zaten ki kadroyu göreceğiz. Yani Visca konusunda burada bir bu sefer sıkıntı olmayacak en azından. Ama yine olmamasını düşün olmayacağını düşünüyorum. Dedikodular, transfer vesaire her neyse. Deniz Türüç'ü bir adım önde görüyorum. Medipol Başakşehir'de Deniz Türüç'ün Kayseri karşılaşmasında etkili olacağını düşünüyorum. Evet, bir diğer orta saha Kevin Mirallas Rize deplasmanına gidiyor. Gaziantep yeni bir hocayla anlaştılar ki Thomas da kovuldu Malatya maçından sonraki. Şu anda aslında dünyanın en tehlikeli takımı Rizespor çünkü hocasını gönderdi. Bu lig, bu lig için şu an en, en tehlikeli takım. En azından onu söyleyeyim. Biraz abartmış olduk ama sürpriz gelir mi? Hocasını gönderen takımlara bir şeyler oluyor. Yani sanmıyorum Kevin Mirallas'ın bir istatistik yapacağını, bir skora katkı vereceğini düşünüyorum. Yine de Antep'e bu maçta favori görüyorum. Rize'nin eksikleri var. Güvenmiyorum. Evet, bir diğer orta sahada Ozan Tufan. Fenerbahçe'nin Pelkas'tan sonra orta sahada güvendiğim, en güvenilir olduğunu düşündüğüm isim Ozan Tufan. Yarınki karşılaşmada oynayacaktır Ankaragücü maçında. Eğer bir sakatlığı vesaire olmadığı sürece haftaya Sivasspor karşılaşması çok önemli. Bu maçta Pelkas'a yüksek bir yoğunluk olacaktır ki yüzde doksan ihtimal. Ozan Tufan tercihiyle birazcık olsun fark yaratmak istiyorum. Yine de tercih oranı yüksek olmasına rağmen. Evet, gelelim forvet isimlerine. üç beş iki sistemindeki forvetimiz Vincent Aboubakar. Derbi sonrası Beşiktaş'ta olumlu bir hava var. Karagümrük deplasmanına gidiyorlar. Zor bir maç olacağını düşünüyorum. Hiç kolay bir maç olmayacaktır zannımca. Karşılıklı gol olacağını düşünüyorum ki özellikle Karagümrük iyi futbol oynuyor. İç sahada iyi bir Karagümrük var. Burada Beşiktaş adına da gol bulacaklarından herhalde eminim. Beşiktaş'tan Aboubakar en öne çıkan aday, zaten bir de penaltıcı avantajı var. Aboubakar'ın golle buluşacağını düşünüyorum. İkinci forvetim Aaron Boupendza. Bu hafta boş geçti. Hayal kırıklığına uğrattı bizleri. Ama bu sefer rakip Malatya, ona hemen bir gol ya, ya da bir maç atamadı diye elimizin tersiyle itmek olmaz. Boupendza her an her şey yapabilir. Boştaki bir topa her an vurup ağlarla buluşturabilir, yani öyle söyleyeyim. Boupendza sistem bir kadromun bir diğer forveti. Evet, yedek forvete baktığımız zaman Khouma Babacar var. Alanyaspor dinlendi. Alanyaspor baydan geliyor. Herhalde boş geçmeyeceğini düşünüyorum. Canavar golcünün. Ben burada yedek forvete Babacar'a yer verdim. Sistem bir kadrosunu tamamlamış bulunuyoruz. Bu sistemle ilgili görüşlerinizi, önerilerinizi aşağıya bekliyoruz. Bunu dedikten sonra tekrar bir düzeltmeler olacağını hatırlatayım. Yorumlarda kalmanızı şiddetle tavsiye ediyorum ve sistem iki kadrosuna geçelim. Evet, seksen beş binlik bir bütçe var. Tam bir böyle hani ilk yüz bütçesi, böyle doksan sekiz ile olunmayacak bütçeler, ilk yüzler.
Genelde bu tip mütevazi bütçelerle oluyor. üç beş iki sistemini yine tercih ettim ki forvetler bizi üzüyor. Çok da orta saha adayı gördüm bu haftada, yirminci haftada. Evet, şöyle kadroya bakıyoruz. Kimden? Sistem ikinin geri dörtlüsü Erzurumspor'dan. Her an her yerden clean sheet gelebilir. Çok riskli haftalardayız. Alanya deplasmanında ne kadar az önce Khouma Babacar'dan söz etsem de bu sene artık banko golcü yok. Banko maç yok. Her şey yani banko diye bir kelime bu sezon yok özellikle. Burada Erzurumspor'un sürpriz bir clean sheet'i gelebilir. Geri dörtlüde bu isimler var ki özellikle yeni gelen bir transfer var. Manuel Da Costa ligimizi yakından takip eden arkadaşlar kesinlikle tanıyacaktır. İyi bir kafacı oyuncudur. Belki de bir sürpriz yapabilir. Hani bize clean sheet getirsin de aslında sürprizi bir kenara kalsın. Onun yanında tabii ki de bir de diğer stoper var. Adolf Tekü var. Mina'yı tercih etmiyor bu ara Mesut Bakkal. Tekü ile devam edeceğini düşünüyorum ki yarın karşılaşmada göreceğiz zaten. Bir diğer savunma oyuncusu ise Leo Schwechlen. Sol bekte oynuyor genelde. Göztepe'de tanıdığımız bir oyuncu. Hani dediğim gibi sürpriz bekliyorum. Sürpriz bir clean sheet gelirse Erzurumspor'dan gelebileceğini düşünüyorum. Geri dörtlü Erzurumspor'dan. Evet, orta sahaya geçelim. Evet, orta sahadan ilk ismim Alessandao. Ne kadar Beşiktaş favori olsa da Karagümrük o maçı golsüz tamamlamaz. Karagümrük'ün en etkili, en iyi oyuncusu Alessandao. Borini'yi de düşündüm açıkçası ama Alessandao'nun özellikle ki büyük maçlarda biraz da vitrin performansı olacağını düşünüyorum. Galatasaray maçında çok iyi bir performans ortaya koymuştu. Devam edeceğini düşünüyorum. Alessandao Sistem iki kadronun ilk forvet, ilk orta sahası. Sistem iki kadrosunun bir diğer orta sahası ise Akintola Babaji David lakaplı. Evet, Akintola da bugün bir golü iptal oldu Denizli karşılaşmasında. Ee, zaten etkili bir oyuncu. Hani iş yapabilir. Rakip Malatya. Malatya'da da hani Hamza Hoca tam gitti diyoruz. İnanılmaz bir galibiyet alıyor. Sürpriz bir galibiyet alıyor. Ömrünü uzatıyor. Malatya'da kolay değil. Zor bir karşılaşma olacağını düşünsem de Hatay'ın yine de bu maçta ev sahibi Hatay'ın iç sahada iyi bir Hatay'ın avantajlı olacağını düşünüyorum ki Akintola orta sahadaki diğer ismim. Evet, bir diğer orta saha oyuncusu N'Koudou. Ne kadar sonradan da oyuna katılsa, yüksek ihtimal kanatta yine Larin Ghezzal da olsa, N'Koudou sonradan da girse, özellikle oyun sıkıştığı zaman Ali Rıza Sergen Yalçın onu değerlendiriyor. Oyuna sonradan kesin atıyor. Bugün Galatasaray karşılaşmasında sonradan girdi attı. Yani demek istediğim N'Koudou'nun on birde olsa sonradan da olsa katkı yapacağını düşünüyorum. Ghezzal'la arasındaydım ancak yine de şu anlık tercihim benim N'Koudou'dan yana. Pelkas bir diğer orta saha. Nedenle etkili olduğunu çok da anlatmaya gerek yok. Pelkas çok güzel futbol oynuyor. Çok etkili. on numarada özellikle çok etkili oynuyor. Kanatta da iyi bir Pelkas izliyoruz. İlk maçlardaki gibi erkenden oyundan alınmıyor. Pelkas'ı neden tercih etmeyelim? Rakip Sivasspor olsa da Sivasspor gol yemeden tamamlamıyor maçlarını. Pelkas buradaki en büyük tehdittir. Kevin Varga bir diğer orta saha. Varga da çok etkili. Yusuf Erdoğan tercih olacaktır yüksek ihtimal Ankaragücü maçında. Varga'yı çok etkili buluyorum. Özellikle seri çalımlar var. Birebir de etkili. İyi de şutlar var. Varga tercihiyle fark yaratacağımı düşünüyorum bu sistem kadrosunda. Evet, sistem iki kadrosunun şimdi forvetlerine bakıyorum. Hodzic.
Şimdi Kasımpaşa Ankaragücü deplasmanda favori görüyorum ki yarınki karşılaşmada Erzurum maçında zaten favori olarak çıkıyorlar. Eğer yarın bir galibiyet gelirse bu serinin devam edeceği düşüncesindeyim. Sürpriz beklemiyorum. Hodzic ya da eğer yarınki performansa göre Telin'le değiştirebilirim. Ancak şu anki önerim, şu anki düşündüğüm isim öncelikle Armin Hodzic. Ben Ankaragücü karşılaşmasında gol atacağını düşünüyorum. Diğer forvet bu sezonun yıldız forveti Cyle Larin. Sergen Yalçın onu çok iyi kullanıyor. Karagümrük karşılaşmasına gol atabileceğini düşünüyorum Cyle Larin'in. Evet, şimdi yedek isimlere bakalım. Kalede Ramazan var. Ankaragücü karşılaşmasında bir clean sheet bekliyorum. Aslında Trabzonspor'la Kasımpaşa arasındayım sistem bir için en güvendiğim clean sheet'te ama Trabzonspor'a bir tık daha güvencim var. Ankaragücü bu. Belki Sabah çıkar atar. Belki Endri çekici çıkar atar. Söylediğim gibi biraz daha Trabzon'da yanayım. Ama Kasımpaşa'da güvenli bir liman olabilir. Yedek kalecim bu yüzden Ramazan. Evet, yedek savunma Hadergjonaj. İyi bir bek. Çok bindiriyor. Etkili. Belki de bir asist yapabilir. Artık zaten clean sheet ihtimali zor gördüğümüz karşılaşmalarda zaten direkt böyle gol asist odaklı oyuncular tercih etmek durumunda kalıyoruz. Hadergjonaj etkili olabilir Ankaragücü maçında. Yedek orta saha ise bir süredir kara listemizde bulunan Halil Akbunar. Göztepe Gençler Birliği karşılaşmasında favori olarak çıkıyor ki karşıda Candeias yok, Arda yok, Sefa Yılmaz yok. Eksikleri var. Kadroları göreceğiz. Göztepe bir adım önde. Halil Akbunar neden olmasın? Evet, forvet ismine baktığımız zaman ise Cherif Ndiaye var. Söylediğim gibi Göztepe favori. Cherif Ndiaye'den de uzun süre sonra bir katkı bekliyorum ki son karşılaşmada da Konya maçında bir asisti vardı. Çok net fırsatlardan da yararlanamadı. Belki de haftanın sürpriz forveti olabilirdi. O denli fırsatlardan yararlanamadı. Ancak söylediğim gibi Gençler Birliği maçında golle buluşacağını düşünüyorum. Cherif Ndiaye sistem iki kadromun yedek forveti. Evet. Sistem üç kadrosuna geçiyorum şimdi. Ağırlıklı penaltıcı oyuncular var. Geliyor kadro. Evet. Kalede Okan, her ne kadar Fatih Terim Muslera ismini söylese de bugün Beşiktaş maçından sonra Muslera'ya yer verebilirim gibi bir demeci oldu. Gelişmeleri takip edeceğim yakından, bunu söyleyeyim. Değişiklik olunca olursa eğer Muslera'ya kaleyi uzun bir süre sonra Muslera'ya kaleyi emanet edeceğimi söyleyebilirim. Evet, savunma oyuncularına baktığımız zaman biraz daha golcü kimlikleri ya da asiste yakın oyuncular tercih ettim. Evet, malum şahıstan artık bir gol bekliyoruz. Djilobodji atla sokaklara dökülelim artık yani o denli. En son umutlar ölür diyorum. Defanstaki ilk ismim Papi Djilobodji. Rize'nin eksiği var. Rize hava toplarında zafiyet veriyor. Artık daha ne istiyorsun Papi Djilobodji? Bu ortamda artık gol atmanı bekliyorum. Bir diğer defans oyuncusu ise Marcelo Saracchi. Galatasaray derbiden beraberlikle ayrılsa da Denizli karşılaşmasında zorlansa da kazanabileceği bir maç olarak görüyorum. Saracchi'nin de yani Emre Taşdemir'in sakatlığı var. Yine oynayacağını düşünüyorum. Katkı vermesi en yüksek isim olarak görüyorum. Evet, bir diğer savunma oyuncusu ise biraz daha rutin, biraz daha klasik isimler var. Kolkır. Evet, Kolkır da uzun süredir suskun. Rakip Erzurum.
Erzurum mu Kolkır'ı devirecek yoksa Kolkır mı Erzurum'u? Bakalım göreceğiz. Uzun bir süre sonra Kolkır'dan bir gol bekliyorum açıkçası. O yüzden Sistem üç kadromun bir diğer savunma oyuncusu ise Steven Kolkır. Evet, orta saha isimler biraz daha rutin, klasik isimler, penaltıcı isimler. Almazsak olmaz. Bunları almazsak kafamızı duvarlara vururuz. Evet, baktığımız zaman Gradel, Ozan, Bakasetas, Maxim ve Pedro Henrique beşlisi var. Her biri penaltıcı. Hani Ozan'ın belki Samat da oynarsa ki yarınki duruma bağlı. Tekrar söylüyorum bunu. Ozan belki burada dışarı kalabilir, dışarıda kalabilir ama onun dışındaki oyuncuların hepsi penaltıcı oyuncular. Takımlarının en, etki, en etkili isimler. Yüzdelerinden de belli. Onları almazsak, uçuk sürprizler düşünürsek olmaz. Bu isimler genelde iş yapıyor ki tercih etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sistem üç kadromun orta sahasında bu isimler yer var. Özellikle Maxim artık alev alev yanıyor. Yani bıktık diyen, bu, bu adamın penaltılarından bıktık diyen sesleri görüyorum ama yine de işte biz ne kadar serdeniş yapsanız da Maxim bir şeyler yapmaya devam ediyor. Gradel zaten etkili bir oyuncu. Üstüne üstlük bir de penaltıları kullanıyor artık. Fenerbahçe maçında karşılıklı gol bekliyorum. Gradel'in etkili olacağını düşünüyorum. Bakasetas Erzurum deplasmanında hem penaltıcı hem de duran top kullanıyor zaten Bakasetas. Etkili bir isim. Ona da bu kadroda yer verdim. Pedro Henrique Medipol Başakşehir maçının kolay olacağını düşünmüyorum. Ee, özellikle aslında Sistem iki kadromda Erzurum geri dörtlüsü ya da Kayseri geri dörtlüsüne yer vermek istedim. Bu değişikliği yapabilirim. Bunu söyleyeyim. Yorumlarda takipte kalmanızı tekrar hatırlatıyorum. Pedro Henrique'nin penaltıcı zaten ve takımının göz bebeği, her şeyi çok etkili oynuyor. Yaparsa bir şeyler, yakarsa dünyayı Pedro Henrique yakar diyorum. Yedek orta saha Piri Reis lakaplı Piris Damotta. Gençler Birliği'nde unutulan bir isim gerçekten. Stancu'dan sonra penaltıcı olduğunu belki bilmeyenler halen vardır. Göztepe karşılaşmasında Göztepe favori evet ama Gençler Birliği'nde eğer belki de o hakemin dura, VAR'a gittiğini görünce aklınıza gelecek ya birisi vardı penaltıcı, kimdi o isim? Piris Damotta yedek kadronun üçüncü sistem kadrosunun yedek orta sahası Piris. Evet. Sistem üç kadrosunun diğer forvetleri Adem Büyükilki. Malatya Hatay maçında kolay bir maç olmayacağını düşünüyorum. Hatay iç sahada iyi evet ama şu anlamda kolay değil. Hatay gol yiyecektir sanırım. Öyle düşünüyorum. Bir long yok savunmada. Yusuf'un bir sakatlığı var. Kim oynayacak? Sake'yi geriye çekebilir Ömer Erdoğan. Adem Büyük'ün her ne kadar penaltıcı zaten çok da anlatmaya gerek yok. Bugün de iki asist yaptı. İyi oynuyor Adem Büyük, bu kadronun ilk ismi. İkinci isim uzun süredir suskun Demba Ba, Başakşehir karşılaşması. İkinci forvet Demba Ba. Evet, bayağıdır golcümüz suskun. Bu hafta da hani olaylı bir VAR'dan golü döndü. Her ne kadar hakem olayına girmesek de sonuç olarak iptal oldu golü. Kayseri karşılaşmasında penaltıcı Edin Visca sahada olmazsa ki ilk penaltıcı yüksek ihtimal Demba Ba olacaktır. Onun o klasik ağır ağır topa geldiğini gözünüzün önünde şu anda hayal ettiğinizi düşünüyorum. Demba Ba'nın bir penaltıdan golü olabilir. Evet, yedek forvet, Sistem üç kadrosunun yedek forveti Muhammed Demir.
Antep Rize karşılaşmasında favori, her ne kadar Rize Hoca'yı göndermiş en tehlikeli takım an itibariyle olmuş olsa da Muhammed Demir de birkaç maçtır suskun, golle buluşabilir. Yedek savunma oyuncusunu atladım. Domagoj Vida, Beşiktaş gol yiyecek gibi baksak da Karagümrük karşılaşmasında hava toplarına gerçekten tam bir fenomen. Her an her karşılaşmada atabilir, büyük küçük demeden bu karşılaşmada da atabilir. Vida Sistem üç kadrosunun yedek savunma oyuncusu. Evet. Evet doksan iki milyonluk bütçe üç sistem kadrosu da tamamlanmış bulunuyor. Değerli Fantezi Futbol Türkiye YouTube takipçilerimiz. Sistemler, kadrolar tamamlanmıştır. Yorum, görüş ve eleştirilerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.